Sevgili izleyiciler, sizler için şehir şehir dolaşmaya devam ederken sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bizler Antalya'nın Manavgat ilçesindeyiz. Gayrimenkul sektöründe hizmet veren Mustafa Bey'in yanındayız. Bakalım kendi işletmesi hakkında bizlere ne gibi önemli bilgiler verecek. Lakin öncelikle bir Mustafa Bey'i tanıyalım isterim. Mustafa Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Bizler de sizleri gördük, çok iyi olduk efendim. Öncelikle sizleri bir tanıyalım mı?
Ben 35 yaşında Konya Seydişehir'de doğdum ama 20 senedir Manavgat'ta yaşıyorum. Sektörde de 3 senedir sektörün içindeyim. Daha önce otellerde çalıştım. 5 tane yabancı dil biliyorum. Ve bu sektörde de yabancılara ve Türklere en iyi şekilde hizmet vermek istiyorum.
Peki nereden geldi aslında bu sektöre atılmak aklınıza?
Ben bu sektöre hayatımda bulunan bir tane arkadaşım vardı. O dedi ki gel dedi, bilgi işlem olarak başla dedi bizim oraya dedi. Bilgi işlem olarak gittim oraya. Daha sonra orada benim bir tane müdür hanım var. Şebnem Hanım. Şebnem Hanım dedi, sen dedi gayrimenkul işiyle uğraşman lazım dedi. Seni de oralarda parçalayamayız, bitiremeyiz dedi. Biz de o işe o şekilde başladık. Sağ olsun o şekilde de devam ediyoruz.
Peki Mustafa Bey, gayrimenkul alanındaki hizmetleriniz, faaliyetleriniz ve projelerinizden bizlere bahseder misiniz?
İnsanlara huzurlu bir yer, huzurlu bir alan, insanların değer gördüğü şekilde yaşayabilecekleri ve fiyatlarının yüksek olmadığı ürünler sunmaya çalışıyorum ya da hizmet sunmaya çalışıyorum. Önceliğim insan.
Evet, aslında tamamen insan odaklı bir sektöre sahipsiniz. Peki gayrimenkul dedik. Yani biraz aslında biraz açabilir miyiz bunu? Gayrimenkule dair tam olarak nasıl bir hizmet verebiliyoruz burada?
Şöyle söyleyeyim, şu anda yaptığım şey eski binaları alıp yenileyip bunları daha iyi bir şekilde insanlara sunmak. Daha sonrasında mesela örnek veriyorum, X bir kişiden binayı alıp X bir kişiye satmak. Üzerine kar marjını koyarak. Bu sektörde de hani daha fazla ileriye gitmek için de bu şekilde şeyler yapıyorum.
Peki süreçlerden bizlere biraz bahseder misiniz? Mesela diyelim ki size geldi bir misafirimiz. İzleyicilerimizden belki sizleri ziyaret eden birileri mutlaka olacaktır. Geldi. Dedi ki ben dedi bir ev almak istiyorum. Hani bir konut almak istiyorum. Bana nasıl yardımcı olursunuz? Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Tam bu noktada nasıl bir süreç bekliyor aslında onlara, ev sahibi olacakları?
Şöyle söyleyeyim, önce hayallerini bilmem gerekiyor. Hayallerinde nasıl bir ev var? İnsanlara önce hayallerini satarsınız. Sonra gerçekleri kabul ederler. O yüzden hayallerini bilmem gerekiyor. Hayallerini bulduktan sonra ben zaten onun istediği evi bulurum. Buluyorum da. Yani bu şekilde devam ediyor hepsi.
Peki iş ortaklığınız tam olarak nasıl oluyor? Yani kişilere sunduğunuz fırsatlarınız, fiyatlandırma grubunuz nasıl?
Şöyle diyeyim ben size. Ben de Programlarda ya da bölgeye de ait yerlere göre bunların fiyatlandırması var. Oturuyorum mesela bir gün boyunca kimse ne fazla alsın ne eksik alsın. Herkese adaletli bir şekilde alıcıya da satıcıya da bu şekilde davranmak suretiyle sürekli ekspertiz yapıyorum. Hani bir binaya gittiğimde göz kararı dahi ekspertiz yapabiliyorum artık ve ona göre fiyat veriyorum.
Şimdi Mustafa Bey, sizin kendi sektörünüz aslında biraz zaman kavramı da değişkenlik gösterebiliyor ama yine de öğrenmek isterim çünkü mutlaka izleyicilerimiz de merak ediyorlardır. Hani kaç saatten, saat kaçtan kaça kadar ulaşabilirler sizlere?
24 saat bana ulaşabilirler. İşimi çok seviyorum.
İşime bağlıyım, benim için fark etmez. Gece yarısı arasınız, ben her türlü yardım ederim diyor Mustafa Bey. Peki Mustafa Bey, geleceğe dair hedeflerimiz arasında Manavgat'ta büyümek mi var gayrimenkul alanında, yoksa sizleri başka şehirlerde de görebilir miyiz?
Nasip diyelim. Kısmet.
Peki yurt dışı anlaşmalarımız ve projelerimiz olur mu ileriye dair?
Tabii ki birkaç tane yerim de var. Birkaç tane kişiyle görüşmelerim var şu anda. Tabii ki şu anda Manavgat'ta birkaç tane villa, site bu şekilde yerler yapmayı düşünüyoruz.
Yani o zaman konutlarımız da olabildiğince çeşitliliği var. Yani villa, site, başka taşınabilir evler falan, bunlar da aslında giriyor musunuz?
Tabii ki. Yani bungalov evler yapmayı düşünüyoruz. Tabii ki hani böyle insanların artık bu virüsten dolayı hani apartman dairelerinden kurtulması için tek tip yerlere geçmesi için bu şekilde yerler düşünüyoruz.
Olanaklarımız ve fırsatlarımız oldukça yardımcı olabiliriz peki, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. İnsanın olduğu yerde olanak bitmez.
Çok teşekkür ederim. Zor bir meslek icra ediyorsunuz aslında. Başta bir kolay gelsin, sabırlar versin sizlere Allah. Yavaş yavaş röportajımı sonlandıracağım. Lakin hem lokasyon olarak neredeyiz daha kolay bulabilsinler sizleri geldiklerinde, hem de sosyal medya hesaplarımız varsa eğer onları da dile getirelim. Oradan da sizleri takip edip çalışmalarınızı görebilsinler.
Tabii ki. Lokasyon olarak Antalya Manavgat Cumhuriyet Meydanı'ndayım. Sosyal medya olarak da SAR Yapı Gayrimenkul yazarlarsa Instagram, Facebook her tarafa yazabilirler. SAR Yapı Gayrimenkul ve ilanlarımı da hani bu çeşitli mecralarda görebilirler. Direkt yazdıklarında direkt orada çıkıyor zaten.
Peki Mustafa Bey, sizinle olan keyifli röportajımın artık yavaş yavaş sonlarına geliyorum ama şunu da sormak durumundayım. Bizler sizlerle işbirliği, iş ortaklığı yapıyoruz lakin sizleri gerçekten başarılı bir iş adamı olarak aslında konuk aldık. Bu şekilde bir istişare ediyoruz. O yüzden sormak da durumundayım. Neden sizleri tercih etsinler? Sizin farkınız nedir?
Daha iyi hizmet vermek için, daha iyi hizmet alabilmeleri için her zaman işimizin arkasındayız. Yaptığımız işin arkasındayız. Bugün değil, yarın için odaklıyız.
Kısa vadede kesin çözümler için SAR Yapı Gayrimenkul seçmelerini öneriyorum insanlara. Kalite tesadüf değildir.
Çok teşekkürler. Son olarak şu anda bizleri izleyen çok değerli izleyicilerimize veda niteliğinde neler söylemek istersiniz?
Hayallerinde yaşayabilecekleri bir evi alsınlar.
Ve sizinle de bence kesinlikle işbirliği yapsınlar. Hem çok renkli bir karaktersiniz hem de gerçekten verdiğiniz güven ve işinizi ne kadar çok sevdiğinizi bizzat bizler işletmenize gelerek sizlerle tanışarak da aslında şahit olduk.
Kesinlikle lütfen.
Dilerim ki yolunuz açık olur. Hem yurt dışından da hem Türkiye'den de birçok projelere adınızı, imzanızı atmış olursunuz. Başarılar diliyorum tekrardan. Değerli izleyicilerimiz, Mustafa Bey ile gayrimenkul alanında oldukça güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Kendisine ulaşmak isterseniz Facebook ve Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Mevki olarak da zaten yerimizi, konumumuzu belli ettik. İşbirliğine hazırız. Daima işimizin başındayız. Kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız bizimle işbirliği yapabilirsiniz dedi. Siz kıymetli izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'yi gezmeye devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıcakla kalın.